Anadolu diyarı bu hafta Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz'in şirin bir ilçesi Çarşamba'ya konuk oldu. Hadi hep birlikte tarihin doğal güzelliklerin, üretimin ve yöresel lezzetlerin bir arada olduğu Çarşamba'yı ekranlarınıza getirelim, izleyelim.
Samsun'un güzel ilçesi Çarşamba, 150 bin nüfusuyla Türk sinemasında Yeşilçam filmlerindeki artistlerin giydiği yumurta topuk ayakkabısı üretimiyle, türkülere konu olmuş 8 köşe kasketiyle, içerisinde bulundurduğu uluslararası havalimanıyla ve Çarşamba Ovası'yla sadece Samsun'un değil Türkiye'nin gelişimine katkı sunmaya devam ediyor.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı aman aman,
Çarşamba'nın şivesi değişik bir şive. Yani çarşambaya has bir şivesi var. Yani atıyorum örnek mesela dolmuşa bindiniz, çarşıyı bildiriyor, dolar para yok gibi. Böyle değişik bir şivesi var.
Ötçeğe geçi beri geçi çözebildiniz mi?
Evet. Ötçe, evet, yani ırmağın karşısı Ötçe, beri geçe berisi oluyor işte. Yani öyle bir lehçesi.
Şu Samsun'un evleri, şu Samsun'un evleri kız.
Milattan önce 4000. yıldan itibaren varlığını sürdüren ve Farsçadaki haftanın 4. günü kelimesinden ismini alan Çarşamba, devlet yatırımlarıyla birlikte büyümeye ve gelişmeye devam ediyor.
Çarşambayı çok güzel bulduk. Yani çarşambanın bağrından çıkmış sanatçılarımız var. Yani çok güzel bir yeşillik diyelim.
Hemen Yeşilırmak orada.
Evet, ırmağımız var. Yani tam yaşanması gereken yerlerden bir tanesi ve gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi Çarşamba.
Çarşambayı sel aldısı. Bu türküyü derleyen, burada zaman içinde manifatura esnaflığı yapmış olan Faruk Okutken abimiz rahmetli, Allah rahmet eylesin. O derlemiş. Daha sonra Yıldıray Çınar'a vermiş.
Çarşambayı sel aldı, bir Yar sevdim, el aldı aman aman.
Başkan Erdoğan'ın Türkiye'deki tüm şehirlerde millet bahçelerinin yapılmasıyla ilgili verdiği müjdenin ardından illerde ve ilçelerde millet bahçelerinin yapımı devam ediyor. Bölgenin en büyük tabiat parkı olma özelliği taşıyan Yeşilırmak Millet Bahçesi, spor tesisleri, kafeteryası, çocuk oyun alanları, macera parkı ve binicilik tesisleri gibi faaliyet alanlarıyla hem küçüklere hem de büyüklere Samsun Çarşamba'da hizmet veriyor.
Çarşamba burada ilk bu şehrin olduğu kısımda 1370'li yıllarda pazar yeri kurulmuş. O günden bu yana zaman içerisinde pazar yerinin etrafında yerleşim başlıyor.
Çarşamba'daki Millet Bahçesi'nin içerisinde bulunan hobi bahçesinde yetiştirilen sebzeler doğal olarak yetiştiriliyor. Ardından ise belediyenin kurmuş olduğu aşevinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara yemeğe dönüştürülerek ihtiyaçları karşılanıyor.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak.
Türkiye'deki millet bahçeleri de Avrupa'daki millet bahçelerinden adeta farksız hale geldi. Buradaki millet bahçesinde at binicilik tesisleri de mevcut. Buraya gelen aileler ve çocukları hayvan dostu olmayı ve ata binmeyi de öğreniyor.
Koyalacak canımızı. Ah duman kara duman sardı dört yanımızı. Ah bu ande sevdalıkta alacak canımızı.
Şimdiki ismi bazıları evet Çivisi Cami diyor, kimisi Gökçeli diyor ama doğru ismi 1455 kayıtlarında Göçeli. Göçeli diye geçer. Asıl caminin ismi ise Çarşamba Camisi. Bugünkü Gökçeli dediğimiz caminin ismi 1455 kayıtlarında Çarşamba Camisi. Bir cuma camisi olarak yapılmış. Ama caminin yapılış tarihi bizim eski bilgilerimizde 1192-93 yılları.
Camimiz bu bölgede, hatta Türkiye'de diyebileceğim en eski ahşap camilerden birisi.
Çarşamba ilçesinde bulunan Göğceli Tarihi Çivisiz Camisi yerli ve yabancı birçok turistin de uğrak noktalarının başında geliyor.
Camimiz ahşap cami malumunuz. Ecdat bundan 850 yıl öncesinde bu camide deprem takozlarını kullanmış.
850 yıllık tarihi Çivisiz Camisi yıllar içerisinde birçok depreme de dayanmış. Camide kullanılan deprem takozları tekniği sayesinde cami depremlere son derece dayanıklı bir mimarisiyle de göze çarpıyor.
Camimiz bir de ahşap çivi kullanılmadan yapılmış olmasını, köşelerden tahtaların birbirine geçirilmiş olmasını, kup boğazı tekniğiyle yapıldığını düşünecek olursak, ikisini birden düşünecek olursak camimiz bir beşik gibi sallanıyor ama yıkılmıyor.
Mekana hayranlıkla baktığım çok güzel, harika. Efsane yani, anlatılmaz, yaşanır aslında. Güzellikler içinde hoşumuza gitti yani.
Süper. Ecdadımızın nasıl bunu yaptığını hayretle yani nasıl aklımı alamıyor yani. Hangi imkanlarla nasıl yapmışlar? O depreme dayanıklı oluşu. Çok enteresan yani.
Efendim Çarşamba 140 bine aşkın nüfusu ve 4440 üniversite öğrencisiyle gerçekten Samsun'umuzun lokomotif şehirlerinden bir tanesi. Bir taraftan organize sanayi bölgesi devam ediyor. 3 tane fabrika inşaatımız şu anda devam ediyor. Çarşamba, Salıpazarı, Terme, Ayvacık ilçelerinin tamamen merkezinde yaklaşık 250 bin hinterlandındaki nüfusla beraber Çarşamba Devlet Hastanesi 330 yataklı bir hastane. Yeni bir ağız diş sağlığı merkezi yapılıyor Hükümetimiz Sağlık Bakanlığı tarafından. Çarşamba Durgun Su Kano spor tesisleri bakımından gerçekten ileri aşamaya gelen bir ilçemiz oldu. İnsanların göç etmeden burada kültürel sosyal yaşantılarıyla, çocuklarının eğitim hayatlarıyla aradıklarını bulabildikleri ve gerçekten kendine yeten güçlü bir çarşambayı Samsun'umuzun dibinde hayata geçirmek. Hükümetimizin, büyüklerimizin, kıymetli Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin öncülüğünde şehrimize hizmet ediyoruz.
Çarşamba'nın Hinterlandı burada Sivas'ın su şehri, işte Gümüşhane, Kürtün, bir tarafta işte Giresun, Trabzon, Rize gibi yerlerden nüfus almıştır.
Çarşamba Orman Park doğa tutkunlarına ve doğa sevenler için önemli bir hizmet sunmaya hazırlanıyor. İçerisinde yapılacak bungalov evleriyle, karavan parklarıyla birlikte burada insanlar aileleriyle eşsiz zaman geçirebilecek. Gelişen ve büyüyen Türkiye'de ilçeler de bu gelişmeye ayak uydurmaya devam ediyor. Bunun yanında elbette ki sosyal işler son derece önemli. Çarşamba ilçesinde bulunan aşevi yılın 363 günü açık ve buraya gelen herkes her vakit dilediği şekilde çorbasını içerken günün iki öğünü ise evlere ve ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek gidiyor.
Sağ olsunlar ya, ilgileniyorlar. Hiçbir sorun şeyi yok yani. Gelene gideni güzel karşılıyorlar, ilgileniyorlar.
Ne zaman gelseniz sıcak bir çorba var mı?
Var, var şükürler olsun.
363 gün burada gelen tüm halkımıza, kapımızdan içeri giren, şu kapımızdan içeri giren herkese çorba ikramı ve belediye sosyal hizmet birimimizin belirlediği kişilerimize, ihtiyaç sahiplerine günde 2 öğün olmak üzere 3 çeşit yemek dağıtıyoruz.
El aldı aman aman, oy neymiş,
Çarşamba yumurta topuk, yumurta burun ayakkabı diye adı alınır.
Yeşilçam filmlerinde özellikle sanatçıların yoğun bir şekilde tercih ettiği çarşambaya has bir ayakkabı türü. Hem yumurta topuk hem de yumurta burun olarak geçen ayakkabının sipariş alındıktan sonra tamamlanması yaklaşık 3 gün sürüyor.
Yumurta topuk ayakkabı hala meşhurdur. Bilhassa şoför esnafıyla cezaevlerinde yatan arkadaşlarımız bu yumurta topuk ayakkabıları hem ayakkabıdır hem işte terlik gibi giyme özelliği olduğu için tamamen tek bir deriden, hiç üzerinde dikiş falan olmadığı için kullanımı oldukça rahat.
Hem sanatçılarımızdan birçoğuna gönderdik. Yani gönderdiklerimiz vardı. Yapıyoruz yani istek oldukça yapıyoruz. Efendim Cumhurbaşkanımız başbakanken çarşamba ayakkabısıyla 8 köşe kasketi takdim ettik. Ayağı 45 numara. Yumurta burun ayakkabı çok hoşuna gitti, verdik ona.
Yumurta topuk ve yumurta burun ayakkabının en önemli özelliği ise tek parça bir deriden yapılıyor olması. Derinin sadece arka kısmında dikiş var. Böyle bir ayakkabıyı sipariş verip giymek isteyenler için ise fiyatı 500 liradan başlıyor, tercihe göre de değişiyor.
Hem ayakkabı olarak kullanılır, bir de şu şekil arkası açık tellik olarak yapılır. Yani tercihleri bunlardır yani.
Çarşamba pidesinde kapalı kıymalı pide yapacak ustamız ama kapalı kıymalı pidenin buradaki en önemli özelliği ise içinin malzemesinin çiğ olarak yapılması.
Çiğ kıyma, çiğ soğan ve maydanozdan yapıyoruz. İçinde tuzla sadece karabiber var.
Bazıları pişmiş yapar bunu ama siz çiğ tercih ediyorsunuz.
Evet, evet biz çiğ.
Bir farkı var mı?
Var. Lezzeti hepsi içinde olduğu için.
Çarşamba pidesini biz özellikle böyle ıslak hamurdan yaparız. İnce açılır. Çıtır çıtır olur.
Daha önceden terme ve Bafra pidesini tatmış ve alternatif bir pide düşünüyorsanız çarşambaya gelip ince hamur ve çiğ içten yapılmış olan ve değişik şekiller verilmiş, üzerine susamlar da eklenmiş olan çarşamba pidesinden tadabilirsiniz.
Kendini yedirir. Yani bir normal bir insan 3 tane yiyebilir. Yani yediriyor kendini. Biz tamamen odun ateşinde, taş fırında yaptığımız için dışarıda bunu elektrikli, doğalgazlı fırında yaptıkları için lezzet tutmuyor. Genelde burada yiyorlar yani. Kendileri de söylüyorlar zaten hasret kaldıklarını. Hatta yaptırıp yaptırıp uçakla götüren de oluyor kapalı kıymalı. Çünkü kendini muhafaza ediyor.
Çarşamba ağzı mesela genelde Türkiye genelinde abla dersek çarşambada abul efendime söyleyeyim. Diyelim ki Hatice yerine Hatice efendime söyleyeyim. Bunun yanında işte geliyorum yerine geleyim, gidiyorum yerine gideyim gibi telaffuz veya lehçe, şive ne derseniz efendim bu şekilde bir konuşma ağzı oluşmuş.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı.